Arkadaşlar bugün Nisanur'la bultak oyunu oynuyoruz. Yani puzzle yapacağız. Ee, sizlere de yaptığımız puzzle'ı çekmek istedik. Nisanur, bakalım şurasını bir göster anneciğim. Göster. Şöyle bir göster. Bunu her yerde bulabilirsiniz. İsterseniz internette falan da bulabilirsiniz. Biz BİM'e gelmişti, almıştık. Ee, ben beğenmiştim. Hani Nisanur için eğitici bir şey olacağını düşündüm ve aldım. Ee, hem meyvelerin isimleri yazıyor çocuklar, hem de e, annelerinizle çok güzel sizler için bir aktivite. Aa, o ne? Elma. Hadi söyle, elma.
Anne.
Elma.
Anne. Anne.
Tamam, şimdi bak mesela şöyle yapalım Nisanurcuğum. Şöyle ben sayayım. Hayır hayır, yere değil, koltuğa, koltuğa at. Bir mesela, iki tane, iki avokado.
Anne bu.
Tamam, buraya, buraya atalım bak, buraya çıkar. Burada kiraz var.
Anne kız.
Tamam kızım, ilk başta çocuklara gösterelim. Burada armut var mesela. İsimleri de yazıyor şu şekilde. Rengarenk bir de. Çok çocuklarınızın sevebileceği bir şey.
Anne bu.
Portakal. Bak anneciğim, bunu böyle buraya koyuyoruz. Tamam mı, çıkartıp.
Anne kız.
Sonra hepsini karıştırıp takacağız. Burada limon var mesela. Ama oraya atarsan olmaz ki. Mesela üzüm var. Kaç tane oldu? Bir tane Nisanur'un elinde. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz muz. dokuz e, bu çilek. on kayısı. on bir e, kavun. Bu şekilde e, bir sürü meyve isim geçiyor ve isimleri de yazıyor. Hem çocuklarınız isimlerini de öğrenecek. Ne oldu anneciğim? Bek Hayır kızım, ağzını alma öyle. Bak şimdi. Bunları böyle çıkartalım anneciğim, tamam mı? Bak şimdi çıkartalım. Çocuklar da görsün, tamam mı? Hepsini çıkar. Hepsini çıkartıyoruz. Tamam mı? Şöyle çıkartıyoruz. Şöyle bakın çocuklar. Şimdi biz Nisanur'la çıkartacağız böyle. Al anneciğim. Aferin benim kızıma. Akıllı kızım. Şimdi Nisanur bunları yapacak. Şimdi Nisanur. Kayısı hangisi burada? Burada kayısı hangisi?
Hmm, hmm,
Hı. Heh, hangisi kayısı?
hmm,
Evet, hangisi?
hmm,
Hayır, o kiraz.
hmm,
Tamam, ona hangisini takacağız bunlardan?
hmm,
Hayır.
bu.
Tamam, buna hangisini takacağız? Buna şimdi bak, bak şimdi bunu ben gösteriyorum. Buna elmayı takıyoruz. Neden kı? Hadi elmayı tak ona anneciğim.
Anne bu.
Ama o hangisi? O kayısı. Kayısı nerede? Bak kayısı burada.
Akı.
Hayır ama bu onun.
Anne kı.
Hayır, kıh değil anneciğim. Bak kayısı onun.
Akı.
Bu.
Tamam, o hangisi? Limon. Bak limon burada bir tane daha olması lazım.
Hmm.
Nerede limon? Aa, limon nerede? Limonunkini nereye attın anneciğim sen?
Anne bu.
Heh, evet. Bu kayısı. Aferin. Taktık bunu.
Bu.
Tamam, o hangisi? Elma. Evet. Evet, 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 evet. Akıllı kızım benim. Akıllı bıdığım.
K.
Evet, şimdi elmayı da yaptık. Şöyle bakın çocuklar. Elmayı da yaptık. Şimdi anneciğim, şimdi muzu bul. Muz hangisi bunlardan?
Hmm.
Bak muz hangisi?
Bu.
Evet, evet, aferin. Evet, Nisanur başarıyor.
Ba.
Akıllı kızım benim. Evet, muz. Muz de bakalım.
Bu.
Evet, muz. Aferin, muz yenmiyor ama bunun gerçeği yeniyor. Aferin. Şimdi, şimdi sırada hangisi var?
Hmm. Bu.
Armut bak şimdi. Şimdi kızım. Bu ne?
Hmm. Ba.
Evet, armut o. Hadi tak bakalım.
Mm.
Evet, ters çevirip yaptık.
Mm.
Evet, evet doğru bak getir. Getir, getir şöyle koy bakalım. Hı? Aferin, armutu da yaptık. Şimdi bak limon hangisi?
Mm.
Limon.
Mm. Mm.
Gözünün önünde ama.
Mm.
Hemen önünde limon.
<laughs> Bu.
Hangisi? O hangisi? Portakal. Hayır, o portakal ama. Limon bak burada. Gördün mü limonu?
Mm.
Tamam, bak şimdi şöyle yapalım. Bak bu portakal. Portakal buraya.
A. K.
Sen kendin yapmayınca kıh diyorsun, öyle mi anneciğim?
Baba bu. K. Baba K.
Hayır, kıh değil ama prensesim, cicik.
Ma K. A. K.
Tamam, tamam, hangisini yapmak istiyorsun? Hangisini yapmak istiyorsun?
Bu.
Tamam. Biraz önce de kıh diyordu. Şimdi takmak istiyor ama. Hı, portakalı da taktık. Bu şekilde çocuklar hem e, meyvelerin isimlerini öğrenmiş oluyorlar hem de çok güzel oyunlar oynamış oluyorlar anne, anneleriyle babalarıyla birlikte. E, bence eğitici oyuncaklar almaya dikkat edin.
Anne bu.
Tabii ki biz sadece <laughs> eğitici oyuncaklar almıyoruz.
Anne bu. Anne bu bu.
Evet, o armut anneciğim. Hangisi?
Hmm, ba.
Evet, aferin benim kızıma. E, biz sadece eğitici <laughs> oyuncaklar almıyoruz tabii ki. Başka oyuncaklar da alıyoruz ama eğitici oyuncaklar da almaya tabii ki dikkat ediyoruz. E, hep hep e, oyun, başka oyuncaklar olacak değil. Eğitici şeyler de alıyoruz tabii ki. Tamam. Armutu da böyle aldık. Şimdi bak.
Şimdi bul bakalım. Kiraz, tamam. Kiraz. Kiraz hangisi? Hayır, bak şimdi kirazı bul. Kirazı bul ilk başta buradan.
Hmm. B.
Evet, aferin.
M.
Tamam, kirazı tak bakalım kirazı anneciğim. Tak bakalım. Tamam. Şimdi kirazı alıyorum. Kirazı da buraya koyuyorum.
B.
Şimdi o kavun. Kavunu bul. Kavun hangisi prensesim?
M. B.
Evet, kavun da o. Aferin benim kızıma. İlk başta yapamamış olsalar bile, hmm, aa, benim çocuğumun şu anda bunları öğrenme zamanı değil falan diye düşünmeyin. Kesinlikle birkaç yapıştan sonra kendileri yapabiliyorlar. O yüzden ver anneciğim. Hı. Evet, şimdi şey, e, şimdi çileği bul bence. Heh, o çilek hangisi?
B.
Evet, aferin.
I C.
O, o çilek o. Ona takacaksın çileği. Hadi.
Hmm.
Ama o şekilde düşebilirsin koltuktan prensesim. Hı. Evet, onu da koyduk. Çileğimizi de koyduk. Nisanur şimdi bak arkanda. Arkanda muz şey var. Hmm, limon var kızım. Bak orada limon var yanında. Limonu da tak. Ama bence bana doğru dönmelisin Nisanur. Bence bana doğru dönmelisin ki arkadaşların da seni görsün çocuklar. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir adet meyve var. Meyvelerin isimlerini bu şekilde rengarenk e, figürlerle böyle mesela göz figürleri, ağzı falan var meyvelerin bu şekilde e, renklendirmişler. Çocuklar için daha eğlenceli olsun diye. Dikkat çekici ve eğlenceli olması açısından. Evet, limonu da koyduk. Şimdi ananası yap kızım. Şimdi anneciğim. Hadi ananası da koy. Ananası da koy, bitirelim. Evet, ananası da koy anneciğim, bitirelim. Bana bak Nisanur. Tamam. Nisanur bunları böyle takıyor, yeniden bozuyor, takıyor. Bunu birkaç kere yapıyor gün içerisinde. Hele de benimle birlikte oynadığı zamanlar ya da babasıyla daha çok yapıyor. Sadece ne kendisini bırakırsam Oyuncaklarıyla birlikte. Nisanur, e, bir süre sonra bir kere yapıyor yapmıyor bırakıyor hemen. Ama eğer bizimle yaparsa daha çok mutlu oluyor. Daha eğlenceli geliyor onun için. Bir de çocuklar onore edilmeyi çok seviyorlar. O yüzden ben aferin maşallah çok güzel oldu falan deyince daha çok hoşuna gidiyor ve daha çok yapmak istiyor. Daha çok öğrenmek istiyor. Siz de bence bu şekilde çocuklarınızla eğlenceli e, oyunlar bulabilirsiniz kendinize. E, bu benim size verdiğim sadece bir örnek. Ee, Nisanur, yaptın mı sen oyuncaklarını anneciğim?
Hı.
Çok güzel oldu değil mi kızım?
Anne bakayım.
Çok güzel oldu.
Hı hı.
Sen kuşunla birlikte de oynayacaksın değil mi şimdi?
Hı.
Bak kuşun orada, tarağının orada. Saçlarını tarayalım mı?
Hı hı.
Evet. Saçlarını hiç taratmak istemiyor Nisanur değil mi?
Hı hı.
Ama saçlarını çok güzel modeller yapabiliriz.
Anne bak.
Evet, tacın. O güzel mi?
Hı.
O cicik mi, kıh mı?
Hı.
O tamam, o çok güzel.
Bu.
Peki şimdi sen arkadaşlara, çocuklara buradan hoşça kalın de. Bay bay yap. Bay bay yap. Öpücük at. Öpücük at.
Hı.
Görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, hala beni takip etmiyorsanız kanalımı takip edin lütfen. Hayırlı günler diliyorum.